Evet sevgili ekran başındaki dinleyicilerimiz, bugün sizlere iki bin yirmi, iki bin yirmi yedi Mart iki bin yirmi ta- koronavirüs tablosuna dayanaraktan şunları açıklayacağız. Öncelikle vaka sayısının iki bin altmış dokuz, ölüm sayısının on yedi olduğunu belirtmek istiyorum. on yedi mi? Vay canına, ben bu kadar çok bir günde bu kadar kişinin öleceğini hiç düşünemezdim açıkçası. Abla, koronavirüsü bize bulaşır mı? Bilmem, bence bulaşabilir. Bilmiyorum ki. Ve şunu da belirtmek isteriz ki uzaktan eğitim otuz Nisan iki bin yirmi tarihine kadar devam edecektir. Yani okul tatili uzatılmıştır. Ne? Nasıl uzatılmıştır? İyi de ben burada Mart ayı bitiyor diye seviniyorum. Siz orada tatil uzatıldı diyorsunuz. Ben tahtaya çıkıp problem çözmeyi ne kadar özledim, siz bilebiliyor musunuz? Başak, tabii ki bilemiyorlar. Onlar sadece ekran başında bize haber veren insanlar. Ee, evet sevgili dinleyiciler, lütfen buradan altmış beş yaş üzerine sesleniyorum. Dışarı çıkmayınız. Ve gençler, size de sesleniyorum. Mecbur olmadıkça dışarı çıkmayın. E, mecbur olmadıkça dışarı çıkmayın derken neyi kastetti? Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Çocuklar, biz babanızla markete çıkacağız. Evet çocuklar, evin eksiklerini alıp geleceğiz. Sizi markete götüremeyeceğiz maalesef. Ama niçin? Çocuklar, markette ellemediğiniz yer bırakmıyorsunuz. O yüzden üzgünüm. Neyse canım, hadi bakalım biz eldiven ve maskelerimizi takıp çıkalım. İstediğiniz bir şey var mı? Evet, istediğiniz bir şey var mı çocuklar? Ee, ben çikolata. Lütfen. Bitterli olsun. Ben de sütlü çikolata istiyorum. Ben de, ben de, ben de beyaz çikolata istiyorum. Tamam çocuklar. Hadi tatlım artık çıkalım. Kapıyı kimse açmayın. Peki, kimse açmayız. Ah, ah, ah çok sıkıldım ya. Biz otuz Nisan'a kadar ne yapacağız? Böyle boş boş evde mi oturacağız yoksa yine? Evet ya, bari dışarı çıkabilseydik. Ama o da yok. O da yok. Sakin ol Limon. Ben bir fikir üretiyorum. Hmm, düşün düşün düşün. Bir program hazırlayalım. Evet, bence bu mantıklı bir fikir. Hem de çok mantıklı bir fikir. Ben bulurum da mantıksız mı olur? Ben hemen bir kağıda e, düşüp duruyorum. Program hazırlayıp getireyim. Yine Limon'un aklı fikri programda. Maalesef buna uymak zorundayız.
Bırırıp. Evet, işte planımız. Hadi gelin buradan inceleyelim çocuklar. Ben öncelikle size programı anlatacağım. Ee, düşmeyin bir kere de, ne oluyor? dokuzu beş geçe uyanıyoruz. Sonra dokuzu on geçe oda temizliği yapıyoruz. onu çeyrek geçe oyun oynuyoruz. on biri çeyrek geçe test çözüyoruz. Yani bir saat oyun oynuyoruz. Ardından bakayım ne yazıyor. Film izliyoruz. on ikide film izliyoruz. Gün bitiminde günlük tutuyoruz ve istediğimiz zaman da kitap okuyoruz. İşte bu kadar. Ee, ben bu programı sevdim. Hoş, renkli yazılmış. Of Başak. Bu programı uyguluyoruz. Göz önümüzü, göz önünde olması için de buraya koyuyorum. Hadi şimdi biraz vakit geçirelim.
Yarım saat sonra.
Üf.
Bir saat sonra.
Tık tık tık. Annemler geldi. Hoş geldiniz anne. Temas yok tatlım, önce ellerimizi yıkamalıyız. Siz de koronavirüsünden kurtulmak için, korunmak için neler yapıyorsunuz? Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz.